Merhaba hanımlar. Bakın yine minik bir mendilimle geldi. Bakın. Bakın 3 zincir çektim, bandım hanımlar. Minik bir alt tel yapalım. Mendilimiz gibi minik bir tel yapalım hanımlar. Bakın 3 zincir çekip banıyoruz. Gerçekten çok da kolay bir model türeteceğiz yine. Ağır oya sevmeyenler için benim kanalım birebir hanımlar. İzleyin, tavsiye edin. Çok da basit modeller var. Çok da güzel modeller var. Bakın minik telimizi tamamladık. Şimdi ne yapıyoruz? 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Bakın başını bir kez aldım. İlk telimin içine bandım. 1, 2, 3 seferde çektim. Başını bir kez aldım. 1, 2, 3 seferde çektim. 1, 2, 3 seferde çektim. Kaç defa bandım? İlk 3 zincirimizle birlikte 4 defa banmış olduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Bakın başını bir kez aldım. Tekrar aynı yere bandım. 1, 2 ve 3. 3 seferde çektim. Bakın şu şekilde. Bu işlem aynısını devam. Başını bir kez al. 3 seferde çek. Bakın. Tekrar devam. 1, 2, 3. Evet. Bakın. Şu şekilde. Şimdi 3 adet zincir çekip geriyi kapadığım zaman bakın 4 tane zincirimiz olmuş olacak. 1, 2, 3 zincir yaptım. Aynı bölüme gelip kapadım. Ve 4'er adet eşitlenmiş oldu. Bakın. Gördüğünüz gibi. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Yandaki tele bandım. 1, 2, 3 zincir bir sonrakine. 1, 2, 3 zincir bir sonrakine. Tekrar devam.
Burada mesafeyi siz ayarlayacaksınız hanımlar. Çiçeklerimize göre ayarlayabilirsiniz. Bakın mesafeyi isterseniz 4-5 tel bırakabilirsiniz. İsterseniz daha da sık yapabilirsiniz yani. Ben gözükmesi için biraz aralıklı yapacağım ve en son telimize tekrar aynı modeli yapacağım. Bakın 1 2 3 zincir, tekrar devam. Bakın bu son telimize de şu işlemin aynısını yapacağız. Bakın güzel bir model çıkacak. Şimdi farklı bir renkle üst bölüm için tekrar geliyorum hanımlar. Evet bakın kırmızı renkle geldim. Şu ilk aradan alt bölümün ilk zincir arasından bandım. Bakın giriş yaptım oradan. Bakın şu şekilde 2 zincir çekip bir sonraki aralığa tekrar devam. Bakın şuradaki ikinci aralığımıza bandık. Gördüğünüz gibi şimdi bir zincir çekiyorum ve şu bölüme geçtim. Bir zincir, tekrar bu bölüme geçtim. Bir zincir devam ediyoruz. Bakın aynı yere banarak tek zincir çekip banıyoruz. Bu şekilde dairemizi tamamlayalım. Bakın. Tek zincir çekerek arada böyle ipimizi çekelim geriye. Tek zincir ban, tek zincir ban, tek zincir. Bakın tek zincir, tekrar devam. Bandığımız zaman böyle biraz sıkıştıralım ipimizi. Bakın gördüğünüz gibi şimdi bir zincir, bakın ilk aralıktan iki zincir, tekrar bir sonraki aralıktan bakın şu şekilde modelimize devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi kolay oldu bakın. Bakın şu mesafeyi az önce söylemiştim ya, bunu siz bırakacaksınız hanımlar. İsterseniz şu şekilde bırakın. İsterseniz daha da bir aralık kalsın. Yazmanıza nasıl uygun görürseniz o şekilde yapın hanımlar. Bu kadar kolay mı kolay. Yeni başlayanlar için olsa da gerçekten çok kolay oldu. Rahatça yapabileceğiniz bir model. Hiç oya yapmamış olanlar için çok rahat. Herkes yapabilecek. Deneyin hanımlar modelimizi. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.